Bakın hocam, şimdi size aynen okuyorum. Yani bunları WhatsApp hattımıza seyircilerimiz yazıyorlar. Ne zaman gelmiş bu bana? Dün, dün gelmiş. Dün gece. Selamünaleyküm hocam. Sizden yaklaşık bir iki ay önce fanil almıştım. Hayırlı bir evlilik için giymiştim. Derdine bak bunun. <laughs> Giymemin üç dört gün sonrası istediğim kişi görüşmek istediğini söyledi ama ben nedensizce istemiyorum dedim. Size sorup tekrar giydim. Giydiğim gün söylenen kişi tekrar görüşmek istediğini söyledi. Şu an konuşuyoruz. Ben bunu Ütopya'ya çıkarmadım hocam. Hocam on bin tane de bir tane böyle olması metodun doğruluğunu gösteriyor. Bizim bunda yüzlerce demiyorum, binlerce var ya. Bakın bu bir tane daha başka, bu da yeni. Selamünaleyküm hocam. Sizden daha önce Ümmü Sübyan duası almıştım. Suya koymamı söylemiştiniz. Birkaç gündür kızımla çok şiddetli bir sıkıntı yaşadık. Sonra su aklıma geldi. Damacana içine koyup içtik elhamdülillahi Rabbil alemin. Evet. Allah'ım razı olsun. Çok rahatladım. Teşekkür ederim. Öfke kontrolünü sağlıyor. Benim dileğim kabul oldu çok şükür. Ben atleti çıkarsam olur mu? Dün dün gelen, hani dün okudum ya. Dün okuduklarım değil bunlar. Bunlar akşam gelenler. Yayından onlarca hocam. Ben bunların hepsini almıyorum. Özel değilse ne için talep etmiştiniz? Ehliyet alıyorum. Direksiyon sınavım geçmek için niyet etmiştim. Geçtim sınava çok şükür. İki gün önce dersim, ha bu sınav. Yok yok, bir önceki o da sınavdı. İki, iki gün önce dersim vardı. Üç ay arabadan aradan sonra sınava girmiştim. Hoca bana geçemezsin, panik ataksın sen. Pratik yapman gerek dedi. Çok şükür hiçbir hatasız dersten daha iyi şekilde geçtim çok şükür diyor. Hem de yüz bin kere Allah razı olsun, çok teşekkür ederim. Bu ehliyet mehliyet hocam heyecan yapıyorlar. Fren yerine gaza bastı diyor, dükkanı darmadağın etti. Yani ben bir şey demiyorum sevgili seyircilerimiz. Bana deyin hocam. Hocam siz bu işi bırakın. Gerçek söylüyorum.
Hamail'le mendil metodunu aldım. E, Hamail çocuğuma taktım. E, çocuğumun yaşı biraz büyük ve e, alt kaçırma sorunları vardı. Şükürler olsun o bitti.
Allah!
Ya inanmayanlar araştırsınlar. Çünkü ben çok araştırdım. Sohbetlerinizi dinledim. E, şükürler olsun çok da feyiz aldım.
Estağfurullah.
E, mesela çocuğuma hocam ben senelerdir tıbbi olarak da götürdüm. Hiçbir sorun yok dediler. Yani e, böbreklerine de baktırdık. Affedersiniz sünnet de ettirdik. Hani o geçer bu geçer. Hiçbir faydası bulamadık. E, yani büyüdükçe de çok zorlanıyordu hocam. Bu insana bir e, zulmet gibi oluyordu.
Tabii, tabii.
Daha sonra gerçekten Hamail'in çok faydası oldu. Şükürler olsun şimdi yok. Yani böyle derdi olan kardeşlerim de başvurabilirler.
Gözün aydın. Gözün aydın anne.
Sağ olun hocam. Allah razı olsun.
Allah.